Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Allahümme inni es'elukel huda ve tuqa vel afafe vel gina. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a ve rizkan vasi'a ve şifaen min kulli daim ve sekam. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dinleyicilerim, dün Araf suresinin 187. Ayet-i kerimesini işlemiştik. Rabbi Zülcelal buyuruyordu ki: "Yes'elûneke anis-sâ'ah." Sana kıyametten soruyorlar. Eyyâne mursâhâ. Ne zaman demir atacak? Ne zaman bitecek bu dünya işi? Ne zaman kıyamet kopacak? Kul de ki innemâ ilmuhâ inde rabbi. Onun ilmi ancak Allah katındadır. Hiçbir insanın kıyametin ne zaman kopacağını, bir insanın ne zaman öleceğini bilmesi imkan ve ihtimal dahilinde değil. Eğer birileri bize tarih veriyorsa, eğer bize rüyamda bana gösterildi falan deniyorsa onlara inanmayın demiştik. La yücelliha gerçekleşecek. Li vaktiha illahu, o ancak vakti geldiği zaman gerçekleşecek. Fekulet fis semavat, kesinlikle göklere ağırdır, vel arz, yeryüzüne ağırdır. Yani hiç kimse o kıyametin o dehşetine engel olamayacaktır. Hiç kimse onun önüne geçemeyecektir. O herkesin boyun eğeceği, teslim olacağı, üzerine düşeni o gün yapacağı bir durumdur. La te'tikum, gelecek illa bagteten ve o çok ansızın gelecek. Yani ağzında lokmayı atmadan gelecek. Ağızdaki lokmayı yutmadan gelecek. Elini devindirmeden gelecek. Bir kelime daha edemeden gelecek. O öyle gelecek ki, ya hocam şimdi biz deprem falan yaşıyoruz. 45 saniye, yani bir insan tevbe edebilir, abdest alabilir, helallik alabilir, filan edebilir. İşte bakıyorsun deprem 40 saniye, 45 saniye, 25 saniye sürüyor. Yok, illa bagteten. Ansızın.
Ansızın öyle deprem gibi bir sebebi falan olmayacak ki kıyametin. Yani fay hattı var, tsunami'de fay hattı var, bir şeyler var orada. Ama böyle değil. Sanki dünya yerinde bir bağlı bir yerde duruyor, o yerinden kopacak, o tarafa bu tarafa bir saniyenin belki de binde biri kadar bir süre içerisinde mahvolacak. İlla bagte. Çok hızlı bir şekilde aniden. Yes'elûneke, sana soruyorlar. Keenneke hafiyyun anha. Sanki sen kıyametin ne zaman olduğunu biliyormuşsun gibi. Ya da şöyle, herkesin bildiği bir şeymiş de sen niye bilmiyormuşsun gibi soruyorlar. Ya herkes bizim kahinler, filanlar, sihirbazlar, büyücüler hepsi bir şeyler söylüyor. Ey Muhammed sen niye bilmiyorsun gibi soruyorlar diyor. Kul de ki innema ilmuha indallah. Onun ilmi Allah katındadır. Yani numara yapmayın, zarf asmayın. Velakinne ekser'n nasi la ya'lemun. Ancak insanların çoğu bunu bilmiyorlar. Yani bu bilginin sadece Allah'a ait, Allah'ta olduğunu bilmiyorlar da kendilerine yol gösteren, akıl veren madrabazlara tabi oluyorlar. Bugünkü ayet-i kerimemiz kul, yine de ki la emliku, ben malik değilim, ben sahip değilim. Li nefsi, kendime, nef'an ve la zarra. Ben kendime ne fayda vermeye ne de zarar vermeye malik değilim. İlla ancak maşallah, Allah'ın dilemesinin dışında. Allah'ın dilemesinin dışında. İnşallah Allah izin verirse, Allah dilerse var ya, burada illa maşallah, Allah'ın dilemesi dışında kesinlikle benim hiçbir şeye gücüm, kuvvetim yetmez. Mekke'nin ileri gelenleri, ya hani ölür müsün, öldürür müsün cinsinden insanlar bunlar. Gelmişler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Ey Muhammed, senin Allah'la aran iyi. Herkes ne diyor? Fiyatları belirleyen Allah'tır, bir şeyi değerlendiren Allah'tır. Evet. Sahabe gelmiş. Ya Resulullah, insanlar bazı ürünlerin fiyatını yükselttiler. Bir narh uygulasan, yani bir üst seviye uygulasan insanlar onu geçemeseler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, bazıları gülüyorlar da o gülmeleri hainliklerinden dolayı.
Fiyatları Allah belirler. Şimdi bu hainler içeriğini doldurmadan direkt fiyatı Allah belirler deyince sanki Allah'tan mesaj geliyor. Domates 40 liradan yukarı satılmayacak. Peynir 120 liradan fazla satılmayacak. Yumurta 110 liradan fazla satılmayacak. Ekmek 9 liradan fazla satılmayacak gibi anlıyorlar. Öyle değil. Öyle değil. Niye bu yıl patates çok ucuzdu? Halbuki biz bir yıl önce, 2 yıl önce 1 kilo patatesi 50 liraya yemiştik. Bir de o gün altının, yabancı paraların cinsi çok daha düşük olduğu halde. Yani 1 kilo patates 1,5-2 dolardı. Yani şu anda aklıma tahmini geldi söylüyor. Belki azdır çoktur neyse. Ama bu yıl 10 liraya insanlar satamadılar bile. Niye? İşte fiyat Allah belirledi. Çünkü bu sene patatesi bol verdi. Patates bol. İnsanlar patates ekmişler. Rabbim de verdikçe vermiş. Ha hocam bunun altında gizli güçler falan da olabilir. Yani patatesi stoklamış olabilirler filan. Ama netice itibariyle piyasaya eğer ürün fazla sürülürse fiyat düşer, az sürülürse fiyat yükselir. Fiyatı kim belirledi? Allah belirledi. Yani bu yıl bütün domates her yerde hastalansa da sadece belirli bölgenin domatesi piyasanın domates ihtiyacını karşılasa ne yapacaksın? Tabii ki çok pahalı olacak. Yani fındık, buğday, arpa, mısır, fasulye, nohut, bütün bunlar hepsini Rabbi Zülcelal bereketi alıp da azaltıverirse ne olacak? Fiyatlar yükselecek. İşte gelmişler Peygamberimize bu hain müşrikler. Ey Muhammed, senin Allah'la aran iyi. Sana nelerin ucuz, nelerin pahalı olacağıyla alakalı bir tüyo verse de biz de o ürünleri ucuzken satın alsak, pahalanınca satsak. Zihniyet değişmedi. Borsa caiz değil diyoruz. Halbuki borsa bir ortaklık çalışmasıdır. Ortaklık çalışmasıdır. Yani bizim holdinglerimiz vardı. İlk baştaki çıkanlar çok samimiydi, çok dürüsttü. Hakikaten Müslümanların bir birlikteliği olsun, bir gücü kuvveti olsun diye kuruldu. Ama daha sonra taklitler, taklitler derken bir de Avrupa'dan gayrimeşru. Hocam gayrimeşru değil ya. Alman bankasından %1,5, %2 faizle çektik biz o paraları.
Meşru değil mi? Ananızın ak sütü gibi helal bir para mı? Oradaki bankadan çekip de buradaki holdinge yatırmak. O bereketsizlik belki de buradaki insanların samimiyetini bozdu. İhlasını bozdu. Neyse. İşte borsada insanların belirli bir miktar hissesini alıp orayı canlandırması demek. Ama diyoruz ki kardeşim bak bu böyle çalışmıyor. Ya şu fabrika burada çalışıyor. Tıkır tıkır çalışıyor. Ama birisi bir hainlik yapmak istiyor. Onu batırmak istiyor. Ya da onun hissesini alanlara zarar ettirmek istiyor. Onun hisselerinin satılması için bir şey çıkartıyor. Şaya çıkartıyor. Batıyorlarmış, fren ediyorlarmış diye. İnsan aman abi. Saniye saniye. Diyoruz ki Ramazan'da kardeşim bir mukabeleniz olsun. Bir Ramazan'da bari Kur'an-ı Kerim'le haşır neşir olun diyoruz da bakmıyorlar ya. İnan o borsayı takip edenler, devlet memuru olsun, başka meslekten olsun, işveren olsun, filan olsun, gözü telefonda duruyor. Düştü çıktı, düştü çıktı, düştü çıktı. Abi düşüyor ya, hemen telaşeyle satıyorlar. Düşüyor, aman zarardan kendimizi kurtaralım. Düştü. 100 liralık şey 5 liraya düşüyor. 100 liralık şey 5 liraya ya. Düşüyor. Ondan sonra o şayayı ortaya atan 5 liradan ne kadar varsa alıyor. Ondan sonra da şaya nihayete eriyor. 150 liradan satıyor. 5'ten aldı, 150 liradan sattı. Böyle bir şey caiz olabilir mi ya? Adamın fabrikası tıkır tıkır çalışıyor. Buradaki kağıtlardan hiç haberi yok. İndi, çıktı, bindi, filan etti. Fabrikasının değeri %2,5'a kadar düştü. Adamın hiç haberi bile yok. Çalışıyor fabrika. İşte bundan dolayı caiz değil diyoruz biz. Bunlar aynı zihniyettekiler. Mekkeli müşrikler de diyorlar ki ey Muhammed neyin fiyatı düşecek? Onu bize bildirsin. Neyin fiyatı yükselecek? Onu bize bildirsin. Biz böyle para kazanalım. Ya da şu topraklara bir bak diyorlar ya. Bereketsiz topraklar. Senin Rabbin böyle nerenin toprağı bereketli? Şöyle kanı atsak can bitse diyoruz ya. Kan düşse can biter. Öyle bereketli topraklar bize söylese biz de gitsek oralara yerleşsek. Ya hainlik bunların her tarafından akıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem değişik vesilelerle ene beşerum mislukum. Ben sizin gibi bir insanım diyor ya. Bir insanım.
Ve in yemseskallahu bidurrin felâ kâşife lehu illâ hu ve in yemseske bi hayrin fehu alâ kulli şeyin kadir. Bütün insanlar birleşseler, bir kimseye iyilik yapmak isteseler ancak Allah'ın takdir ettiği kadar. Bütün insanlar birleşseler, bir kimseye kötülük yapmayı düşünseler ancak Allah'ın takdir ettiği kadar kötülük yapabilirler. Ötesi yok. İnsansın. İşte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de ben kendime fayda ya da zarar sağlayabilecek bir gücüm yok. Ben bir insanım. Rabbim neyi takdir ederse ancak ben o yasaya uygun hareket ederim. Öyle Allah'ım bana tüyo ver filan, o kesinlikle benim yapacağım işler değil. Benim gücümün üzerinde şeyler. Ben acizim ya, ben malik değilim. Ben malik değilim. Ben göz kapağına sahip olamayan bir insanım. Ben acıkmanın önüne geçemeyen bir insanım. Ben susamanın önüne geçemeyen bir insanım. Ben uykusuzluğun önüne geçemeyen bir insanım. Ya geçenlerde bir televizyon programından dolayı gece yatmadım. Yani programa çıktığım için yatmadım. Öbürsü gün cumaydı, geçen cumaydı. Ya önümü göremiyorum, gözüm kapanıyor. Dedim ki ya ben daha önceki dönemlerde 2 gün hatta 2,5 gün uyumadan çok rahat hayatım devam ederdi. 50'yi geçtin artık, bir gece uyumadın mı öbürsü gün eskilerin sersem tavuk gibi derler. Yani cuma gün vaaza çıktım, sesim değişik, hutbe irad ediyorum, kendimde değilim, acayip bir hal. Acizim yani, aciz. Peygamberimiz dedi ben malik değilim ya. Hani apartman maliği, apartman sakini. Apartman maliği ne demek? Apartmandaki evlerden herhangi bir tanesinin sahibi olan, onun üzerinde tasarruf yetkisi olan. Ama sahip ne? O sahip oturma izni olan kiracıdır, emanetçidir, hediyedir, filandır, feşmekandır. Yetkisi yok, oy kullanamaz, yönetici seçemez, filan edemez. Yetkisi yok. İşte Peygamberimiz diyor ki ben malik değilim ya. Ben apartman sakini gibiyim. Ben ancak bana takdir edilene, benim için seçilen yöneticiye boyun eğerim. Sakin bu demek. Ama malik o değil. İşte Peygamber Efendimiz de ben diyor bu hayatın maliği değilim. Ben hayatıma müdahale edemem. Ben mesela suyumu kendim yaratamam. Rabbim suyumu çekip alıverirse ben susuzluktan 3 gün sonra 4 gün sonra beyni sulanmaya başlar. 7 gün sonra ölen bir insanım. Ben bu kadar acizim.
Velev kuntu, eğer bilseydim, e'lemu, eğer ben gerçekten bilseydim. Yani bu sizin düşündüğünüz şeyleri, karımı, zararımı, kıyametin ne zaman kopacağını, ne zaman öleceğini bilseydim. El gaybe, gaybı, le estekfertu, kesinlikle yapardım. Minel hayr, hayrı çoğaltırdım. Hayrı, bütün enerjimi hayra verirdim. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ben diyor karımı zararımı bilemem diyor ya. Karımı zararımı bilemem. Devam ediyor. Ve ma messeniye su. Kötülük denilen şeyin de yanına uğramazdım. Peygamberimize kötülükler bulaşıyor değil mi? Evet. Ya Peygamber Efendimiz ifk hadisesini yaşadı mı? Ayşe annemize iftira edildi mi? Hayatları alt üst oldu mu? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Taif'te deli muamelesi görüp taşlandı mı? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye geri döndüğü zaman sokulmadı mı? Uhud Savaşı'nda büyük zarara uğramadı mı? Evet. Diyor ki ve mâ messeniye su, eğer diyor gaybı bilseydim ben kendime kesinlikle hiçbir zararın dokunmasına izin vermezdim. Yani Uhud'da okçuların terk edip de kazandığım savaşı kaybedeceğini bilseydim kesinlikle şehir savaşı yapar, o gençlerin lafına bakmazdım. Taif'te benim ana tarafımdan dayılarımın, akrabalarımın bana deli muamelesi yapacağını bilseydim o tarafa gitmezdim. İfk hadisesi Ayşe annemizin böyle bir iftiraya uğrayacağını bilseydi ona göre tedbir alırdım. Yani hiçbir şekilde diyor zararın semtine uğramazdım bilseydim. Ama bilmiyorum ki. Ama bilmiyorum. Ama bilseydim kesinlikle hayrı çoğaltırdım. Hayır ne? Kişiyi Allah'a yaklaştıran işlerdir. Yani beni Rabbime yaklaştıran işleri daha da çoğaltırdım. Üzerine düşerdim. Bakın bizim anlayışımız, dünkü sohbetimde bir şey söylemiştim. Eğer Rabbim bana 83 yıl ömür takdir ettiğini bildirseydi, kulum Selman Kaya sana 83 yıl, 2 ay, 14 gün, 7 saat verdim. Yani sen 2053'ün efendim Haziran'ında sabah saat 7'de öleceksin deseydi, ben 2050 yılına kadar vur patlasın, çal oynasın bir hayat yaşar, 2050 yılında namaza, niyaza, ibadete, umreye, hacca gider, kesinlikle bütün kötülüklerden elimi çeker, 53'e kadar derviş oğlu derviş olurdum.
Bunu anlattım dün. Yani biz bu zihniyetteyiz. Biz işportacı gibiyiz. İşportacı gibi. Yani anlık kar. Cehennemden kurtulup cennete giriverme. Ama ne diyor Peygamber Efendim? Ne diyor? Eğer diyor gaybı bilseydim kesinlikle hayrı çoğaltırdım. Yani cennetin girişini değil, cennetin en üstlerini, en üstlerini, en üstlerini hayal ederdim. Onun için çalışırdım. Ya şimdi kaç yaşına gelmişim? 52 yaşına gelmişim. Abi günler su gibi aktı geçti. Ben bu saatten sonra Allah bana 83 yıl demiş. Şurada kalmış benim 31 yılım daha ya. Bu 31 yılımda ben çapkınlık yapsam ne olacak bu saatten sonra? Bu saatten sonra ben zengin olsam ne olacak? Bu saatten sonra benim bir elim yağda bir elim balda olsa ne olacak? Artık ben yavaş yavaş uyanırken belimin tutmadığı, biraz hatimle teravih namazına falan duruversem hasbelkader ayaklarımın com com ettiği bir adamım. Ha o zaman kardeşim değmez ya. Yani şu 3 günlük geçici dünyanın peşine düşüp de ahiretteki seviyemi düşürmek bana yakışmaz, değmez. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme Rabbi Zülcelal evet diyor, tamam sen gerçekten gerçekten ne zaman öleceğini, gelecekle alakalı gaybı, kıyameti bilseydin kesinlikle sen ibadetleri artırır, kötülüklerin semtine uğramazdın. Diyor ki in ene illa nezirun. Kesinlikle ben bir uyarıcıyım ve beşirun, müjdeleyiciyim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem el emin olan, hiçbir şekilde yalanla kendisinin yan yana gelmediği peygamberim insanlar tarafından kabul görmeyince lealleke bâhi'un nefsek diyor Rabbi Zülcelal. Ya ey Habibim, iman etmediler diye neredeyse canına kıyacaksın ya. Bu kadar üzüldü, bu kadar kendini kaybetti Peygamberimiz. Niye inanmıyor bu insanlar bana? Yani o nezir, uyarıcı görevimi acaba ben yapamadım mı? Niye inanmıyorlar? Ama Allah diyor ki sen tebliğcisin. Hidayet senin elinde değil. İnsanları sen kulağından tutup da zorla hidayete getiremezsin. Sen üzerine düşeni yapacaksın. Sen anlatacaksın. Onlar anladı mı? Anlamadı mı? Ha, anladılar mı?
Sana tabi oldular mı? İman ettiler mi? Ahiretle alakalı endişelerine katılıp da ahirette bizim de iyi bir yer elde etmemiz lazım, cenneti kazanmamız lazım dediler mi? O zaman ve beşir, o zaman seni hemen müjdeleyici olarak görecekler. Bakın yol bu yol. Bu yolda gittiğiniz zaman Allah'ın izniyle cennete ulaşırsınız. Bu yolun sonu kesinlikle cennettir. Bu yolun son durağı cennettir. Hani cehennemliklerle alakalı burası durulmaması gereken çok kötü bir durak diyor ya ayet-i kerimede. Cennet de durulması gereken en güzel durak. Yani geminin demir alması için durabileceği en mükemmel yer cennet. Gemi biziz. Gemi insanlık. İşte bu insanlığın demir atabileceği en güzel liman cennettir. İşte o zaman sen diyor onlara ve beşir, müjdeleyici olacaksın. لِقَوْمِ يُؤْمِنُونَ, iman edenlere. İman etmiş, ahiret endişesini taşımış, işte o zaman sen onlara müjdeleyici olacaksın. Bir hadis-i şerif. Peygamber Efendimiz kıyametin ne zaman kopacağını bilmiyor ama kıyametle alakalı alametleri biliyor. Bakın çok enteresan bir hadis-i şerif, dikkatimi çektiği için sizinle paylaşacağım. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki zühd rivayetten, vera yapmacıklıktan ibaret hale gelmedikçe kıyamet kopmaz. Zühd rivayetten, vera da yapmacıklıktan çıkmadığı sürece kıyamet kopmaz. Ne demek? Zühd, dostlar, aza kanaat etmek, razı olmak demek. O zaman zühdün rivayetine, efendim sahabe efendimiz çok az da yetinirdi. Tabi'in efendimiz Hasan Basri Hazretleri şununla yetinirdi efendim. Hep rivayet, hep rivayet, hep rivayet. Hep onlar yetinirdi, öbürleri yetinirdi. Selman Kaya sen niye yetinmiyorsun? Sana ne onların yetinmesinden? Onların yetinmesi ancak sana ibret olacak, örnek olacaktı. Numara yapma. Sen ol zühd sahibi. Sen ol aza kanaat eden. Sen ol Allah'ın takdirine razı olan. İşte diyor öyle hep sağa sola, ileriye geriye atıf yapan, zühdü rivayetlere hapseden, vera, şüpheli olan şeylerden kaçınma demek. Şüpheliden kaçınmak da diyor yapmacık hale gelecek. Ya çok şükür yani faizden falan kaçıyoruz da Nasıl kaçıyoruz ya? Promosyon 3 lirayken fakire verdin, çok kolaydı. Ama promosyon 60 lira olunca para büyüdü. Para büyüdü. Vermeye kıyamadın. İşte hani şüpheliden kaçıyordun ya, 3 lirayken kaçmak kolaydı. Ama 60 lirayken kaçamadın. Senin veran, senin şüpheliden kaçman gösterişin bir neticesi. Gösterişin bir neticesi. İşte şüphelerden diyor kaçmak yapmacık hale geldiği zaman kıyameti bekleyin diyor Peygamberimiz. Allah muhafaza. Yani ben de bugün için artık hem kendimden hem ümmet olarak halimizden korkuyorum. Gerçekten yapmacık bir vera anlayışımız var mı? Evet. Zühd hep başkalarında. İşte Hacı Veyiszade merhum şöyle zühd sahibiymiş. Maaşını aldı mı fakire fukaraya dağıtırmış. Eve geldi mi hanımı hoca efendi ne oldu dedi mi filan edermiş. Ya o da öğretmen maaşıydı. Seninki de öğretmen maaşı. Onunki de imam maaşıydı. Seninki de imam maaşı. He, ne oldu? Niye onların rivayetiyle günü geçiştirmeye çalışıyorsun? Yarın o ölmüş, vefat etmiş, gitmiş. Arkasından anlata anlata bitiremiyoruz. Peki sen öldüğün zaman, sen bu dünyayı terk ettiğin zaman arkandan konuşulabilecek mi, konuşulamayacak mı? İşte o zaman anlayacağız. Gerçekten zühd rivayette mi kaldı? Gerçek, yoksa rivayet senin ta kendi hayatın mı oldu? Rabbim bizleri zühdü hayatıyla yaşayan, örnek olan, anlatılabilecek bir hatıra bırakabilen kullardan eylesin bizleri. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Velhamdülillahi Rabbil alemin.